Merhabalar, yoğunluk konusunu anlatmıştık. Şimdi yoğunluk konusunu pekiştirmek için hazırlamış olduğum videoyla karşınızdayım. İlk sorumuz, bir maddenin özelliklerinden hangileri ayırt edicidir? Kütleyle başlayalım. Örneğin buz ve altın maddelerini ele alalım. Buz ve altın maddelerinin kütlesi aynı olabilir. İkisinden de 100 gram olabilir örneğin. O yüzden kütle maddeler için ayırt edici değildir. Hacim ise yine kütle gibi o da buzun ve altının aynı hacimleri olabilir. İkisi de 100 cm3 olabilir. Bu yüzden hacim değeri de madde için ayırt edici bir özellik değildir. Ama yoğunluk daha önce videomda konu anlatımında zaten söylemiştik. Çeşitli maddelerin, farklı maddelerin yoğunlukları farklı olur. Örneğin suyun yoğunluğu 1 gram bölü santimetre küp iken altının yoğunluğu 19,3 gram bölü santimetre küptür. Bu şekilde farklı maddelerin yoğunlukları farklı olduğu için biz maddeleri ayırt etmek için yoğunluk özelliğinden yararlanırız. Bu nedenle cevabımız yalnız 3, yani A seçeneği. İkinci sorumuzda ise buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi birinci cümlemize bakalım. Terazi ile bir cisim hacmi ölçülebilir. Terazi eşit kollu terazi diyor burada. Eşit kollu terazi ile cisimlerin hacmi ölçülemez. Hatırlayalım. Eşit kollu terazi ile biz cisimlerin kütlesini ölçeriz. Bu nedenle birinci cümle yanlış. İkinci cümlemizde ise hacmin birimi santimetre küp veya metreküp olabilir diyor. Bu ifade doğrudur. Birim olarak bunlar kullanılabiliyor. Üçüncü cümlemizde dereceli silindir diyor ki dereceli silindir sıvıların kütlesini ölçmek için kullanılmaz. O yüzden bu cümle yanlış. Hatırlayalım. Bir cam kabımız olan dereceli silindir üzerindeki sayılar sayesinde biz dereceli silindirde sıvıların hacmini ölçeriz. Kütlesini değil. Bu yüzden ikinci cümle doğru olduğu için sadece cevap yalnız 2 A seçeneği. Üçüncü sorumuzda M cismi X, Y, Z sıvılarının yer aldığı özdeş kaplara atıldığında şekildeki gibi dengede kalıyormuş. Buna göre X, Y ve Z sıvılarının arasındaki yoğunluk ilişkisi hangisinde doğru verilmiş ona bakacağız. Şimdi öncelikli olarak ilk X sıvısının bulunduğu kapta M cismi atıldığında olay batmadır. Sıvının dibine batmış. O yüzden yoğunlukları karşılaştırırsak M ve X'in, M'nin yoğunluğu büyük olmalı X sıvısından. Batmanın şartı buydu. Cismin yoğunluğu büyük olacak. İkinci durumda, yani ortadaki Y sıvısında M cismi askıda kalmış. Bu olay askıda kalmadır. Askıda kalma olayında ise yoğunluklar arasındaki ilişki sıvı ile cismin eşit olmalıydı. Yani M'nin yoğunluğu Y sıvısının yoğunluğuna eşittir.
Son kapta ise Z sıvısı içerisinde atılan M cismi yüzeyde, bu da yüzme olayıdır. Yüzme olayında ise sıvı ile cisim arasındaki ilişki yoğunluk açısından sıvının yoğunluğu cismin yoğunluğundan büyük demektir. Bunlara göre üçünü toparlarsak, yani daha doğrusu daha netleştirmek için isterseniz sayı verelim. M cismimize diyelim ki yoğunluğu 10 olsun. M cismimizin yoğunluğu 10 olursa X 10'dan küçük, Y 10'a eşit, Z de 10'dan büyük bir değer olmalı. O yüzden 10'dan büyük olan Z burada en büyük olacak. Sona eşit olan Y, 10'dan küçük olan X de en küçük olacağı için sıralama Z, Y, X olarak büyükten küçüğe gerçekleşir. Bu nedenle cevabımız evet B seçeneği oluyor. Bu tür sorularda dediğim gibi bu batma yüzme durumlarına karar verip büyüklük eşitlikleri yazıp ondan sonra cisme aynı cisim olduğu için karar vermek kolay olması açısından sayı değeri vermek daha iyi olur. Dördüncü sorumuz. Yoğunluk grafiği verilmiş olan X, Y, Z maddelerinin eşit hacimlerinden alınacak ve buna göre eşit kol terazilere yerleştirilmiş olan cisimlerden acaba hangi terazide cisimler dengede kalır? Bu tür sorularda da eşit hacim dediği için hepsi için eşit bir hacim değeri belirleyebiliriz. Öncelikli olarak kütleyi bulmak için ne yapıyorduk? dV. Yani M eşittir D çarpı V. Yoğunlukla hacmi çarpmamız gerekir. Dediğim gibi bu tür sorularda eşit hacimli dediği için hacim için eşit bir değer belirleyelim hepsinde. Ben burada 10 değerini aldım. O yüzden hepsinde kütleyi çarparken maddelerin yoğunluklarını 10 ile çarpacağım. X ile başlayalım. X için yoğunluk 2, hacim 10 verdiğimiz için 2 çarpı 10'dan 20 gram bölü santimetre küp olarak yoğunluk bulduk. Y için 6 gram bölü santimetre küp olan yoğunluğu 10 olan benim verdiğim hacimle çarptığım zaman 60 eder ve Z için de 8 olan yoğunluğu 10 ile çarptığımızda sonuç 80 eder. Burada biz 10 verdiğimiz için sonuçlar bu şekilde oldu ama büyüklük sıralaması değişmeyecektir. Yani en küçük kütle X'te, en büyük Z'de olmalıdır. Bunlara göre benim verdiğim sayılardan daha net görülmesi için verdiğim sayıları ben terazilerde yerine yazarsak Z ve Y sol tarafta, X sağ tarafta tek. O yüzden değerlere göre 140'a 20 eder. Bu terazi dengede kalmaz. B'de değişen bir şey yok. Yerler değişmiş. X sol tarafa geçmiş. O yüzden yine 20'ye 140. Yine dengede kalamaz. C seçeneğinde ise Y ve X'in toplamı 80, Z'nin de tek başına 80 olduğu için bu terazi dengede kalır. D'de dengede kalmaz çünkü 100 grama 60 gram ediyor toplamları. Bu yüzden kefe dengede kalamaz. Cevabımız dengede kalan C seçeneğidir. Bu tür sorularda benim yaptığım gibi eşit hacimler dediğinde bir değer vermek bizim için sonucu daha kolay bulmamızı sağlar. Beşinci soru. Selman öğretmen öğrencileriyle aşağıdaki deneyi gerçekleştirmiştir. Deney malzemeleri su, taş, silindir, dereceli silindir ve terazi. Deneyin yapılışı: taşın kütlesi terazi yardımıyla ölçülür. Beher glasın içine su doldurularak suyun hacmi ölçülür. Suyla dolu olan beher glasın içerisine taş atılır ve taşın yoğunluğu hesaplanır gibi aşamaları gerçekleştirmişler. Buna göre Selman öğretmenin deneyi gerçekleştirirken izlediği basamaklarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi bakalım. A. Taşın yoğunluğunu hesaplarken kütle değerini hacme bölmüştür. Evet, yoğunluğu böyle buluruz. Kütleyi hacme bölerek. Doğru. Su dolu dereceli silindirin içerisine taşı atarak hacim ölçümü sağlanmıştır. Evet, düzgün olmayan şekilli cisimler için biz hacimini hesaplayamayız. Bu şekilde dereceli silindir yardımıyla sudan da faydalanarak hacim bulunabilirdi. C. Taşın kütlesini dijital terazi ile ölçmüştür. Evet, görünen dijital terazi var görselde. Ama D yanlış çünkü taşın hacmini formüller kullanarak matematiksel işlemlerle hesaplamıştır diyor. Bunun için yanlış. Çünkü taşın düzgün geometrik bir şekli yok. Formülle matematiksel olarak hesaplayamayız. Dereceli silindir içerisine attığımızda suyun taşmasından yararlanarak hacmi bulabilirdik. O yüzden yanlış olan D seçeneğimiz, cevabımız yani D. 6. Fen bilimleri öğretmeni Oğuzhan'dan günlük hayatta kullandığı herhangi bir cismin yoğunluğunu hesaplamasını istemiştir. Oğuzhan da oyuncak arabasını alarak şu işlemleri yapmıştır. Önce eşit kollu teraziyle oyuncak arabasının kütlesini ölçmüş. Sonra oyuncak arabasını taşıma seviyesine kadar suyla dolu olan taşırma kabına atmış ve taşan su sayesinde oyuncağın hacmini ölçmüştür. Bir önceki soruda zaten söylemiştik. Burada kütleyi ve hacmi bulmuş.
Buna göre oyuncak arabanın yoğunluğunu soruyor. Kütlemiz burada 150 gram. Hacim oyuncak arabanın 100 cm3. Çünkü taşan sıvının hacmi cismin hacmi olacak. Buradan da hemen hatırlayalım. D eşittir M bölü V'den yerlerine yazarsak 150 bölü 100'den 1,5 gram bölü santimetre küp olarak yoğunluğu buluruz. Cevabımız Bursa B. 7. sorumuz. Sızdırmaz pistonlu kap içerisine gaz doldurulmuş ve pistona kuvvet uygulanarak piston aşağıya doğru itilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Bakalım öncelikli olarak birinci cümlemizde diyor ki piston itildikten sonra kap içindeki gaz kütlesi artar. İtilmiş şekildeki görselimizi açayım. Evet. Piston aşağıya doğru itildiği zaman sadece tanecikleri birbirine yaklaştırır, yani sıkıştırır. Taneciklerde eksilme artma olmaz. Yani diyelim ki tanecikleri sayalım burada. İlk durumda 18 tanecik var. İkinci durumda sıkıştırıldığında da tanecik sayısı dolayısıyla kütle değişmez. O yüzden birinci cümle yanlış. 2. Piston itilince kap içindeki gaz hacmi azalır. Evet, hacim yukarıdan aşağı piston indiği için sıkıştırmadan dolayı azalmıştır. Bu cümle doğru. 3. Piston aşağıya itilince birim hacme düşen tanecik sayısı değişmez. Birim hacim ne demektir? Evet, yoğunluk demektir. Pardon, birim hacme düşen tanecik sayısı yoğunluk demektir. Bu sıkıştırma işleminde hacim değiştiği ama kütle değişmediği için bu gazın yoğunluğu değişir. O yüzden bu cümle değişmez dediği için yanlış. Dolayısıyla yalnız 2 olduğu için cevap A seçeneği. Devam edelim. 8. K ve L cisimlerinin su içindeki konumları verilmiş. Buna göre K, L ve suyun yoğunluklarını karşılaştıracağız. Artık bu soruları çok kolay bir şekilde yapıyoruz umarım. Yüzme ve burada batma durumu var. Batan cisimden başlayalım. L cismimiz battığına göre yoğunluğu sıvıdan yani sudan büyüktür. DL cismi, pardon, yoğunluğu suyun yoğunluğundan D sudan büyüktür. Sonra suyla K cismini değerlendirelim. Evet, K yüzdüğüne göre ne diyoruz? K'nin yoğunluğu küçüktür sudan. O zaman sıralama L, su, K. Yani C seçeneğindeki gibi olacak. Yüzme, batma ve askıda kalma durumlarını lütfen unutmayalım. 9.
Evet, yukarıda 1, 2, 3 numaralı özdeş beherglaslarda aynı koşullarda yer alan sıvılar kütleleri ve hacim değerleri verilmiş. Bunlardan yararlanarak sorulara cevaplandırılacak. Evet, bakalım şimdi. Birinci sorumuz yoğunluk ile hacim arasında nasıl bir ilişki bulunmaktadır? Şimdi burada yoğunluklarını bir hesaplayalım. Evet, birinci kapta 100 mililitre 150 gram. Bu değerlere göre hepsinde kütleyi hacme böleceğiz. Birinci kapta ve ikinci kapta 1,5 çıkan yoğunluk üçüncü kapta 3 olarak bulunur. Şimdi birinci soruya dönelim. Yoğunluk ile hacim arasında nasıl bir ilişki bulunduğunu araştırmak istiyorsak hacim için burada bizim önemli olan değişkenimiz hacim. Çünkü hacim ilişkisi araştırılıyor. O zaman evet, hacim araştırıldığına göre farklı hacimli iki kap almalıyım. Farklı hacimli olan 100 ve 50 var ama diğer taraftan evet kütlesi aynı olmalı. Bu nedenle 1 ve 3 almam birinci soru için uygundur. İkinci soruda ise kütle ilişkisi aranacak. O zaman ilk soruda yaptığım gibi ama kütle araştırıldığı için kütleleri farklı, hacimleri aynı olmalıdır. Bu da bu kaplardan 2 ve 3 olmalı. Çünkü ikisinin de baktığın zaman hacimleri aynı, hacim etkisi yok. Aynı olduğu için diyelim, o da daha doğrusu. Kütle farklı olduğu için kütle etkisi araştırılıyor. O yüzden 2, 3 yani seçeneklere baktığımız zaman C. 10. soru. Bazı cisim kütle ve yoğunluk değerleri farklı grafikleri verilmiş bazı hacimler. Bunlara göre yandaki boş kabı sabit debil yani sabit bir akma hızıyla musluktan akan suyla dolduracak olan Özgür kap dolana kadar hangi grafikleri çizebilir? Şimdi kabımız dolarken kütle artacak, hacim de artacak. Bu nedenle ilk grafiği, hacim zaman grafiğini bu şekilde olmaz çünkü hacmi sabit göstermiş. A olmaz. B zamanla kütle artıyor diye çizmiş. Evet, olur. C'de ise kütle ile beraber hacmi aynı oranda arttırmış. Düzgün artan bir grafiğimiz. O yüzden bu olabilir. Çünkü bu yoğunluğu gösteriyor aynı zamanda. D'de sabit bir yoğunluk, kütle artarken yoğunluk sabit kalıyor. Evet, yoğunluk değişmez kütle artsa da. Ama E'de yoğunlukla hacme baktığımız zaman hacim artarken yoğunluk da artmış. Bu yanlış. O yüzden B, C, D yani D seçeneğimiz. Son sorumuza geçiyoruz. Son sorumuzda ise grafik sorumuzda bu grafikler için bir genelleme yapacağız yine. X, Y, Z cisimlerinin kütle hacim değerlerine ilişkin grafik aşağıda verilmiştir. Şimdi saygıdeğer gençler, bu tür sorularda Bu grafiklerde bütün maddeler için bir hacim belirlemeliyiz. Mesela burada ben 2'yi aldım. Hepsi için 2 santimetre küplük hacme karşılık gelen kütlelere bakacağım. Burada bizi sonuca ulaştıracak olan ifademiz şu. Eşit hacimli maddelerden kütlesi büyük olanın yoğunluğu büyüktür. Çünkü bakalım, X cismi 2 santimetre küplük hacimde 60 gram. Y ise aynı hacimde ancak 20'nin altında 17-18 diyebiliriz. Aynı hacme X'ten daha fazla madde sıkışmış, o yüzden daha yoğundur. Tam tersi Z'de ise en azdır. Yani yaklaşık 5-6 olabilir santimetre küp olarak 2'ye karşılık gelen kütle. O yüzden en yoğun olan eşit hacimlerde kütlesi en fazla olandır. Bu yüzden cevabımız D seçeneği olmalıdır. Lütfen bunlara dikkat edelim. Bu grafiklerde böyle eşit bir hacim belirlemek bizi sonuca ulaştırır. Evet, videomu dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.